Selamünaleyküm arkadaşlar. Risale-i Nur talebelerinden olan Mehmet Kırkıncı Hoca Efendi'ye talebeleri şöyle bir soru soruyor. Bazı Risale-i Nur talebeleri Bediüzzaman Hazretlerini, bazıları da istikbalde gelecek ve Risale-i Nur'u kendine program yapacak diye haber verdiği zatı Mehdi-i Azam zannediyorlar. Bu konuda sizin fikriniz nedir diye soruyorlar. O da şöyle cevap veriyor. Risale-i Nur Külliyatı'nda makam ve mevzuun hassasiyeti nazara alınarak hakimane bir üslup içerisinde kâfi derecede izah edilmiştir. Bu mevzu ile alakalı ifadeler biraz remizlidir, imalıdır ve perdelidir. Fakat dikkat edilirse şeffaftır, berraktır. Bununla beraber Bediüzzaman Hazretlerine Mehdi demenin yahut dememenin itikadi bakımdan hiçbir mesuliyeti yoktur. Bediüzzaman Hazretleri bir asra yakın ömrünü iman ve Kur'an hakikatlarının neşir ve ilanına hasretmiş ve bu hakikatleri maddi manevi makamata katiyen vesile etmemeye azami derecede itina göstermiş, manevi makamını ise mümkün olduğu kadar nazarlardan gizlemiştir. Onun en büyük gayesi iman hakikatlerini hayata hakim kılmak, ruhları ve gönülleri Kur'an'daki iman ve marifet hakikatleri ile ihya etmek olmuştur. Onun manevi makamı ne olursa olsun o başların tacı, gönüllerin sultanı ve iman ve irfanın kutbu ekberidir. Bediüzzaman bir, iki veya birkaç meziyeti havi bir fert değil, bilakis her biri bir umman olan pek çok meziyet ve vasıflara haiz bir ferdi ferittir. Bir mürşidi mükemmel ve mükemmil, bir madeni himmet, bir nadire-i vücut, bir barikayı sadakat, bir kenzül irfandır. Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahş ve ihsan ettiği ulvi cihetlere nazar ettiğimizde insanı en çok meftun eden ve onu o külli şeref ve mertebeye yükselten meziyetleri arasında güneş gibi parlayan en mümtaz vasfı onun imanıdır. Bu iman sayesinde hiçbir kuvvetin, zulmün ve şiddetin önünde eğilmedi. Osman Yüksel Serdengeçti'nin ifadesiyle başı Ağrı Dağı kadar dik ve mağrur, hiçbir zalim onu eğememiş, hiçbir alim onu yenememiş. Onun başı ancak mabudu bil hakkın azamet ve kudretine karşı serfürü edip secdesini ona tahsis eyledi.